Buyurun.
Hocam şeydir ya hocam, ben 4 yıldır evliyim de benim çocuğum olmuyor.
Buyurun. Evet.
Bundan eşimle aramızda huzursuzluk oluyor. Diyecektim Allah rızası için bana dua söyler misiniz? Belki duanız kabul olur da bir evlat sahibi olurum ya.
Peki ben bir şey soru sorayım. Bir soru sorayım.
Tabii hocam, dinliyorum.
Doktora gittiniz mi? Jinekoloğa gittiniz mi? Hastaneye?
Evet hocam, bütün hastanelere gittik ama yani ilaç kullandım, bayağı ilaç kullandım.
Peki.
Özel hastanelere de gittim, boş.
Peki problem sizden mi kaynaklanıyor yoksa kocanızdan mı kaynaklanıyor?
Hocam benden kaynaklı olduğu için ondan dolayı ilaç kullanıyorum.
He.
İlaç kullandıkça rahatsız oluyorum. İlaç kullanmaktan dolayı da şeyde bir süreden sonra insan ilaç kullanmaktan, hap kullanmaktan mide artık kaldırmıyor. Mide küçülmesi oluyor.
Evet. Evet, tabii ki bu ilaçların yan etkileri de var maalesef. Her ilacın yan etkisi var.
Evet hocam.
Şimdi kızım tabii biz dua edelim. Hep beraber dua edelim.
Tabii hocam.
İzleyicilerimiz de size dua etsinler. Cenab-ı Allah sizlere inşallah hayırlı bir evlat nasip eder.
Amin, Allah razı olsun hocam.
Eşinizle huzursuzluğu aşmayı nasip eder. Doktora gitmişsiniz, gereken tahliller yapılmış, bir problem görünmüyor. Ama buna rağmen ya sıkıntı hanımefendiden kaynaklanıyor. Buna rağmen çocuk olmuyor. Yani tüp bebek imkanı varsa deneyebilirsiniz. Maddi durumunuz varsa dine aykırı değildir. Ama bütün bunlara rağmen, bütün bu çalışma gayretlere rağmen çocuk olmadıysa demek ki Allah böyle irade etmiş. Sizin imtihanınız da bu imtihandır demek ki. Belki çocuk olmuş olsaydı daha feci şeylerle karşılaşma ihtimaliniz olabilirdi. Biz bilemeyiz geleceği. Onun için gaybı bilemeyiz. Allah'ın katında saklı olan şeyleri, gerçekleri bilemeyebiliriz. Siz duanızı yapmaya gayret edin. Biz de dua edelim inşallah. Meryem suresini, diğer o dua içinde dua, Hazreti Zekeriya'nın evlat duasıyla ilgili vesaire dualar yapmanızda da fayda vardır.
Hocam.
Allah diledi mi sebepler yaratır, tedaviyi gördürtür ve size çocuk da verir tabii ki. Ama bazen
Hocam duayı baştan söyler misiniz bana ismini?
<laughs> Hazreti Zekeriya Peygamber'in duası var, evlat duası. Siz girin internette bulursunuz. Benim siteme girin. Efendim hayırlı bir evlat için yapılan dualar nelerdir diye girin, görürsünüz inşallah.
Tamam hocam.
Peki kızım, Allah'a emanet olun. Şimdi bazen Allah'ın neyi nerede sakladığı belli değil. Şimdi adam durumu çok iyi. Efendim evladı olmuyor, hiç olmadı evladı. Gitti büyük bir yurt yaptı. Devlete hibe etti ve o mekanı ve efendim yetim çocuklarının beslenmesi için bir mekanizmaya çevirdi. Çocuğu olmuş olsaydı bunu yapmayacaktı belki. Yani Allah neyi nerede saklıyor, hangi hikmetle bazı şeyleri öteliyor, biz bunu bilemeyiz. Bize düşen gayret etmek, çabalamak, efendim İsyana vardırmamak, ümitsiz olmamak, gerekeni, geleceğini Yüce Allah mutlaka önümüze çıkaracaktır diye söylemiş olayım sevgili dostlar.